Ayı gülü çiçeği nerede yetişir ve faydaları nelerdir? Marmaris'in kırsal Osmaniye Mahallesi'nin yamaçlarında yetişen ayı gülleri Doğa Koruma ve Milli Parklar tarafından koruma altına alınmıştır. Bölgede sadece iki kilometrelik bir alanda öbekler halinde yetişen bu çiçekleri koparanlara büyük ceza yazılıyor. Peki bu çiçeğin faydaları nelerdir? Sarılık hastaları için ayı gülü çiçekleri ayrık otu köküyle kaynatılıp balla tatlandırılarak soğuk içilmeye devam edilir. Karaciğer ve böbrek için on beş gram tohum suyla içilir. Mide ve bağırsaklar için iki silme yemek kaşığı kök ve tohum karışımı bir litre suya katılarak kaynatılır. Elde edilen suya bal karıştırılarak içilir. Verem hastalığı için ayı gülü çiçeği ve sinirli ot ile beraber kaynatılıp bal koyularak içilebilir. İshal olanlar için çiçeği kaynatılıp balla tatlandırılarak soğuk olarak içilir. Mesane iltihabı için ayı gülü çiçekleri kaynatılıp balla tatlandırılarak içilir. Adet söktürücü için ayı gülü çiçekleri kaynatılıp üzerine bal eklenerek içilir.